Ya kızlar biz abartmışız. Yani öyle bir şey yokmuş. Ben Sinan'la konuştum, her şeyi açıkladı bana. Onlar şeymiş ya, kanka gibi bir şeymiş. Yani aralarında hiçbir şey olmamış. Korkacak bir şey yok.
Süper.
Yani aralarında bir şey olmayan hali buysa ben olan halini bilmek istemem ya, Allah korusun yani.
Şimdi bu Rüzgar kendi kendine yürümüştür Sinan'a. Platonik aşık olmuştur yani. Ondan sonra bizimki de ona iyi davranınca oldu filan zannetmiştir bu. Yani ben üzüldüm. Rüzgar da olsa kadın yani sonuçta. Yazık, kendi kendine gelin güvey olmuş ya. Yazık.
Ucuza da getirmemiş yani. Aferin.
Öyle. Ben cimri adam sevmem zaten. İyi, o ne öyle? Hii, kızlar ben çok geç kaldım.
Aa, ay nereye ya? Daha yeni geldin.
Aa evet, nereye?
5 dakikalığına uğramıştım zaten. Yapmam gereken bir sürü iş var benim. Daha ben koltuk takımlarına falan bakacağım. Bir de banyo için böyle küçük küçük sabunlar görmüşüm. Hep onları almam lazım. Onları...
Başak, bir dakika bir dakika. Siz ev mi tuttunuz?
Ay nasıl yani? Ay kızım bir önce biraz bir dolansaydın, baksaydın değil mi yani? Böyle hani panikli, böyle acele falan ev mev tutmaya şey yapmasan, baksaydın biraz.
Sakin olun kızlar, tutmadım.
Heh.
Yok ya siz tutun ya, problem değil de şey ben mobilyalar için o işte küçük küçük sabunlar falan diyorsun ya, şey yaparız ya, beraber bakarız, hatta birlikte siz Bülent'le evlendikten sonra bakarsınız. Rahat olun ya, acele etmeyin, aceleye gelmesin, güzel olsun.
Acelesi yok da daha sonradan şey yaparız değil mi? Geniş geniş.
Allah Allah. Yani gidip koltuğa bakıp da almayınca ne yapıyoruz? Koltuk rencide mi oluyor? Gururunu mu kırmış oluyoruz koltuğun? Saçmalamayın yani. Bir tane tasarımcı var kızlar. Çok beğendim. Gidip bakacağım olur mu olmaz mı? Durumumuza göre ayarlayacağım ben onları. Yani her şeyi bir yere sıkıştırmak istemiyorum ben.
Bence de doğru yani.
Ya halbuki hiç oyun değildir değil mi?
Ay senin de böyle inceden inceye laf sokmak hiç huyun değildir ama.
Ay ayağınıza kadar didişme fırsatı gelmiş, bravo, hiç durmayın, devam, ben dinliyorum, çok güzel.
Ama şunun tatlılığına bakar mısın? Buna bir tatlılık gelmemiş mi ya? Bakar mısın? Tamam kız, ben senin tüm gıcıklık puanlarını sildim, bonus veriyorum ona. Evet.
Gel buraya ya. Hep sen böyle mutlu ol ya.
İnşallah.
Bir şey diyeceğim. Ben şimdi gitmeden bizim çıkayım da o cadıyı biraz mıncırayım. Çünkü yani o bizim ilk göz ağrımız. Sonuçta şimdi benim bebeğim olduğunda o böyle benim pabucum dama atıldı psikolojisine girmesini istemiyorum.
Ay sen de bir dakikada evlendin, 30 saniyede evi tuttun, 15 saniyede döşedin, 7,5 saniyede çocuk yaptın, bravo.
Vay kız bu deha. Biz bunu bir doktora götürelim. Bak ortaya çıksın yani. Vallahi teklemeden ikişer ikişer hepsini böldüm. Seviyorum sizi.
Biz de seni seviyoruz.
Biz de seni, biz de seni tatlım.
Ya nasıl da hevesli anlatıyor.
Ya Simay. Ay biz hata mı yaptık?
Ay ne bileyim bilmiyorum ki ya.
Söylese miydik acaba? Ama baksana nasıl da mutlu, nasıl da yüzü gülüyor. Ben hiç böyle görmedim Başak'ı ya.
Ne yapacağız? Of.
Ya ben seni yerim. Ya ben seni...
Ya git bırak, oyundan değil Gerçekten küstüm ben sana.
Aa! Aa, hiç teyzeye küsülür müymüş? Yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey.
Teyze teyze gibi biri değil ama annem ve babamın arasına girdi.
Aa, güzelim yok öyle bir şey.
Hiçbir şey bildiğin yok.
Aa, ama ben senin annenle babanı çok seviyorum. Onları üzmek ister miyim hiç ha?
O zaman neden hala o yüzüğü takıyorsun?
Bunu mu? Ay bana bunu Bülent abim verdi. Biz evleneceğiz. Üstelik ben sana böyle düğünümde prenses kostümü alacağım.
Tabii tabii o yüzüğü ben senden önce gördüm. Çünkü onu babam annem için aldı.
Ay yerim ben seni, sen karıştırıyorsun. Bak şimdi Bülent abim bana evlenme teklif etti. O yüzden verdi bu yüzüğü. İstiyorsan gel annene soralım.
İstemez, biliyorum ne olduğunu. Duydum. Babam annemin meyve suyunu bırakacağım diye senin bardağını bırakmış yüzüğü. Sen de hemen atlamışsın Bülent evlenme teklifi etti diye. Sen o kadar sevinir ki hiç kimse sana bir şey diyememiş. Bülent abi de seninle zor evleniyor. Ver annemin yüzüğünü.
Aa, ay bizimki delirdi yine herhalde. O nasıl kapı çarpmak ya?
Hayır bir çıkıyorum bile demedi yani. Bana bak ben şimdi sana söylüyorum. Bu şimdiden böyleyse evlenince kim bilir ne olur yani.
Yalnız hatırlatırım. Sen evlendiğinde biz böyle triplere girmemiştik.
Allah Allah. Acaba ben sizi bir saniye bile yalnız bırakmadığım için olabilir mi canım? Bak altını çiziyorum.
Yani koltuk mu bakıyor, eşya mı bakıyor eve artık yapacak bir şey yok. Olan oldu artık. Ya bir şey söyleyeceğim. Fena mı oldu? Kız kıza kutlama yapmış oluruz işte.
Kutlama diyorsun. Hatta Filya'da değil mi? Hani sen, ben, Başak. Aa bak ne tesadüf Sinan da orada bak tesadüf.
Simay, kötüsün.
Ne?
Ne güzel olur işte. Restoranı süsleriz böyle sizin partide yaptığımız hani çok güzel olmuştu.
Güzel olur. İşte.
Sinan'ın ablası, ben de eniştesi oluyorum.
Biliyorum, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne zaman göreceğiz yavrumuzu? Ya kusura bakmayın. Ben çok uzun zamandır bekliyorduk da. Gerçek olunca da insan bir 5 dakika sabredemiyor.
Boşuna geldik ama.
Ha? Bir şey mi dedin Gül?
Havva Hanım, test yaptınız mı?
Yaptık. Bebek var dedi.
Ne kadar oldu?
2 gün oluyor öğreneli. Yani böyle bir başlarda baş dönmesi, böyle bir halsizlik falan oluyor. Mide bulantısı da var ama istifra etmedik çok şükür.
Ne güzel. İzin verseniz de eşiniz cevap verse Necip Bey, ha?
Tabii tabii, izin ne demek, buyurun.
Buyurun doktor bey.
Havva Hanım, öncelikle bir kan değerlerinizi görelim. Yani çünkü test sonuçları her zaman doğru sonucu vermeyebiliyor. Biz işimizi garantiye alalım.
Aman Allah korusun. Tövbe tövbe.
Yani düşük bir ihtimal ama evet. Eğer test sonuçları da pozitif çıkarsa o zaman ultrasonu alırız sizi.
Buyurun ben eşlik edeyim size. Arkadaşlar aşağıda kanınızı alacaklar.
Ben de gel. Ne işim var burada, oturayım işte. Resimlere falan bakarım.
Buyurun.
Doktor bey,
Efendim ablam.
bir şey söyleyeceğim.
Dinliyorum.
Test mes boşuna uğraşmayın. Bir de size mahcup olmayayım ben. Ben hamile değilim. Öyle mutlu ki günlerdir. Yemin ederim kaç kez söyleyecek oldum. Dilim varmadı. Bir kere söyledim sandım ama uyuyormuş. Vardır bir hikmeti dedim. Doktor bey, idare etseniz. Yani hamile olmadığımı Necip'e söylemeseniz. Eğer gerçeği öğrenirse kaldıramaz, yıkılır. Ne olur.
Hoş geldin.
Hoş buldum. Bugün yine erken çıkmışsın.
Ya evet, halletmem gereken birkaç ufak tefek iş vardı da. Ne oldu? Önemli bir şey mi var?
Önemli mi? Yani evet. Benim için önemli.
Tamam. Arkada konuşalım istersen, gel.
Tamam.
Rüzgar, sakın annemlerle seni istemeye geleceğimizi söyleme.
Yok. Yani aramızda yüzük takacağız falan deyip hallettim sanırım o işi.
Tamam. Neymiş önemli mesele?
Pelin. Yani Pelin'in o kıskançlıkları çok da gülünüp geçirecek gibi değilmiş.
Ne yapmış ki?
Ya dedemlerin evindeki güvenlik söyledi. Yani daha doğrusu tarif etti ama bayağı Pelin. Hem zaten ayrıca başka kim olabilir ki? Bizi takip etmiş. Yani orayla ilgili bilgi falan almaya çalışmış. Pardon da yani ben bunda gülünecek bir şey görmüyorum.
Ya <laughs> şimdi sen onu tanımadığın için... Ya o takip etmesi falan gözümün önüne gelince...
Sinan, bak ben senin için endişeleniyorum.
Ben de bu konuyu çok abarttığını düşünüyorum Rüzgar.
Ben mi abartıyorum? Yani iyi de bunu kime anlatsak ne kadar anormal bir durum olduğunu görür.
Anormal. Söyleyene bak. Sanki kendisi çok normalmiş gibi.
Beni niye karıştırıyorsun ki şimdi? Ayrıca yani bana deli diyebilirsin, çılgın diyebilirsin ama anormal diyemezsin. Yani ben öyle paranoyakça hareketler sergilemiyorum.
Rüzgar, abartma istersen.
Hem yani anlayamıyorum. Sen öyle kısıtlanmaktan, sana güvenilmemesinden, yani sürekli denetlenmekten falan hoşlanmazsın ki. Ve bu kız sana bunların hepsini yapıyor. Bak öyle işte hiçbir şey söyleyemiyorsun.
Evet, bu saydıklarının hiçbirinden hoşlanmam. Sen haklıydın. Ben Pelin'e aşık oluyorum.
Sinan yapma yani, yine kendini o uçurumun kenarında bulmak istiyorsun herhalde.
Yeter Rüzgar. Artık senin karşında eski Sinan yok.
Hayır, tam karşımda oturuyor şu anda. Ve yine aşık ve yine ne yapacağını bilmiyor.
Bak annem bir yandan, şimdi de sen... Ben artık bu durumdan çok sıkıldım. Ve son kez söylüyorum. Ne ben eski Sinan'ım ne de Pelin eski Pelin.
O kız aynı kız. Sen de yine içinde o saf, o masum Tankut'u saklıyorsun. Zaten ona aşık olan yanın da bu. Aşk falan değil ayrıca bu.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.